Her gün bir cüz okursak ne olur biliyor musunuz? Tirmizi'deki hadis, Kur'an'ın bizim üzerimizdeki hakkını vermiş oluruz. Kur'an'ın bizim üzerimizdeki hakkı her gün bir cüz 20 sayfa okunmasıdır. 20 sayfa okursak ne olur biliyor musunuz? Biz ehli Kur'an oluruz. Yani Kur'an insanı oluruz. 20 sayfa. Sonra tabi manayı da katıyoruz ha. Sadece Arapçası değil. Sonra hikmet okuyacağız. İki tane hikmet var. Bir Peygamber Efendimizin hadisleri, bir de mütefekkir, sırat-ı müstakim üzere giden büyük ölçüde ulemanın, bilginlerin doğru sözleri, güzel sözleri, onlar da hikmet. Hani hikmet müminin yitik malıdır hadisinde olduğu gibi. Dolayısıyla birinci hikmet Efendimizin mübarek ağızdan dökülen, aslı vahiy olan Cebrail Aleyhisselam'ın öğrettiği o güzel sözler, bir de onun yanına diğer ulemanın, mütefekkirlerin, düşünürlerin, vahiy ile, hikmetle, hadisle, sünnetle, dinimizle çelişmeyen güzel sözlerini de okuyacağız, öğreneceğiz. Sonra Efendimiz Aleyhisselam'ın hayatını hayatımız yapacağız. Yani sünnetleri hayatlaştıracağız. Bir insanın Müslümanlık kalitesini ortaya koyan kriterlerden bir tanesi de, en önemli 2-3 kriterden bir tanesi Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın sünnetine bağlılıdır arkadaşlar. İnanın bu böyledir. Ashab-ı kiramı ashab-ı kiram yapan en önemli birkaç şeyden bir tanesi Kur'an'a bağlıydılar. Ehli Kur'an'dılar. Ehli hikmettiler, ehli hadistiler yani. Sonra ehli sünnettiler. Bizim İslami anlayışımıza neden ehli sünnet deniyor? Niye ehli Kur'an, ehli hikmet ya da hadis ya da başka bir şeyden ehli sünnet deniyor? Bir adama ehli sünnet dediğin zaman o zaten ehli Kur'an olmak zorundadır. Ehli Kur'an olmayan ehli sünnet olamaz. Oluyorsa o ehli sünnet değil, kimseyi kandırmasın. Önce ehli Kur'an olamayan ehli sünnet olamaz. Sonra ehli hadis olmak zorundadır. Hadisi de Kur'an'dan sonra bilecek. Hadis hayatında olacak, okuyacak, araştıracak, bilecek, anlayacak, anlatacak. Ehli sünnet ne demek? Hem ehli Kur'an olan hem ehli hadis olan insanın bu ikisindeki güzel amelleri, uygulamaları hepsini hayatına aktardığı an işte o ehli sünnettir işte. Ehli sünnet bir gövdedir. O gövdenin iki ayağı ya da iki kolu vardır. Birisi Kur'an, birisi hikmet, hadis. O ikisi birleşir, vücuduna akarsa, hayat olursa işte ehli sünnet odur. Bunun dışında ehli sünnet yok. Diyebilirsiniz ki ya hocam bir sürü ehli sünnet tanımı var. Evet, ehli sünnet tanımı çok. Ama Kur'an'a, hikmete yani hadise uymayan, örtüşmeyen ehli sünnet tanımı gerçek bir ehli sünnet değildir. O kendine ehli sünnet demiştir. Ne alakası? Onun ehli sünnetle bir alakası yok. Ehli sünnet bir elinde Kur'an, Bir elinde hadis, hikmet olan, sımsıkı sarılan, hayatı Peygamber Efendimizin hayatına benzeyen adam demektir. Özellikle ahlakı, davranışları, uygulamaları. Bir insan hayatında Peygamber Efendimizin sünnetleri ne kadar çok varsa, hayatında hikmet, hadis yani ne kadar çok varsa, Kur'an'ı ne kadar çok okuyorsa o gerçek ehl-i sünnettir. O aslında sahabi insan olmuştur. Allah mübarek etsin. O sahabileşme yolunda gidiyor. Allah mübarek etsin. Doğrusu budur. Dolayısıyla sünnete sarılacağız. Hadise sarılacağız ama en başta Kur'an'a sarılacağız. Hayatımızda Kur'an yoksa arkadaşlar, o boşluğu biliniz ki başka şeyler dolduracak. Ve onlar hayırlı şeyler olmayacak. Kur'an yoksa bir tabir kullandım. Twitter hesabımda da paylaştım. Bir hocamız garipsediği için, ilim ehli bir hocamız, söylerken bir parça tereddüt ediyorum ama hala aynı yerdeyim. Söz şu: bir yerde Kur'an susmuşsa orada Allah susmuş demektir. Mecazen. Allah susmaz. Yani Kur'an okunmuyorsa Allah onlara bir şey söylemiyor. Allah'a söyletmiyorlar haşa tabiri caizse. İyi taraftan bakın kelimeye. Allah bir şey söylemiyor ki ona, okusa anlayacak. Kur'ansız Müslümanlık olmaz arkadaşlar. Kur'ansız ehli sünnet olmaz. Olursa onun adı ehli sünnet değildir. Ehli başka bir şeydir.